Malumunuz son dönemlerde parti programımız üzerinden belli bazı tartışmalar yürütülmekteydi. Elimde tuttuğum bu zarfı C H P Genel Merkezi'ne Sayın Kılıçdaroğlu'na göndermek üzere bugün P T T'nin önüne geldik. Bu zarfın içerisinde peki ne var? Bu zarfın içerisinde bir adet parti programımız bulunmaktadır. Malumunuz parti programımız üzerinde belli bazı tartışmalar yürütülmektedir. Öncelikle herkesin şunu çok iyi bilmesi gerekir. Partimiz Türkçe yazılmıştır. Çok anlaşılır, fesih bir dille yazılmıştır. Partimizin ruhu da önce insan, öncelik adalet düsturuyla yazılmış bir parti programıdır. Yine toplumsal birlik, beraberliğimizi, kardeşliğimizi pekiştirecek bir dille yazılmış. Yine var olan sorunlarımıza köklü çözümler bulmak üzere yazılmış bir parti programıdır. Okuyan herkesin rahatlıkla anlayabileceği bir programdır. Malumunuz Türkçe yazılmış bu programımızı henüz tam anlamıyla anlamayan siyasetçi ve gazeteciler bulunmaktadır. Bunların başında da Sayın Kılıçdaroğlu gelmektedir. Bugün bizleri P T T'nin önüne gelip bu zarfı gönderme ihtiyacı hissettiren de bu durumdur. Bu nedenle bizler bugün P T T aracılığıyla bu parti programımızı göndereceğiz. Ayrıca zarfımızın içerisinde bir de bir başvuru formu bulunmaktadır. Bu başvuru formu da okuduğunu anlamayan kişilere yönelik Türkçe okuma kursu e, başvuru formudur. Kısa bir süre önce Genel Başkanımız şöyle bir çağrıda bulundu. Parti programımızı okuyup veya Türkçe okuyup okuduğunu anlamakta, kavramakta zorlananlara yönelik ücretsiz Türkçe kurs açacağımızı söyledi. Ayrıca okuduğunu anlamasına rağmen bile bile çarpıtanlara yönelik de siyasi ahlak dersi kursu açacağını beyan etmişti. Biz de Sayın Genel Başkanımızın bu ifadesini bir talimat olarak kabul ettik ve böyle bir çalışma başlattık.